Gelsin bakalım alkışlar. Beraber de okuyabiliriz Şevket abi. Gel. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Gel. Gördün mü?
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Düzüne yokuşuna ölürüm.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey hey hey.
Haydi ekran başı.
Sevdalıyım yangın yeri bu sinem. doksan yıldır çile çekmiş Emine.
Pınarlardan su doldurur Emine. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey.
Eller!
Düğünüm derneğim halayım barım.
Toprağım, ekmeğim, namusum, arım.
Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Heybeleri takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey! Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey hey hey!
Evet.
Gerçekten çok güzel bir eserdi.
Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm.
Al, a, Allah devletimize zaval vermesin.
Sevgili amin, amin.
Türkiye'mizi kimselere kaptırmayalım.
Amin.
En büyük Türkiye bizim Türkiye.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sevgili Mustafa Yıldız Doğan'a da selam olsun. Eserimizin sahibi olan çok güzel, yüreğine sağlık. Çok güzel eserleri var sevgili hocamızın.
E usta, usta, usta.
Değil mi? Evet. İnşallah ileriki günlerde, yani önümüzdeki yıl, yeni sezonda değerli hocayı da konuk alacağız.
İnşallah. İnşallah.
Değil mi basın danışmanım Naci Altın, menajerim Gülcan Coşkun. Alacağız mı? Gümbür gümbür gidecek mi? Seneye. Söz mü? Söz mü? İyi söz diyor.
Abi Naci Altın'ı kaybetme. Zaten Gülcan ablam zaten işi biliyor. İkisini kaybetmen yeter.
Zaten onlar işi götürüyorlar.
Ama e, Naci abi biraz sanki isteksiz gibi bir kafa salladı ama biz hallederiz Naci abi ya.
Ben bir şey yapmıyorum.
Naci abi gülen adam, biz ikna ederiz. <laughs>
Yok, Naci abim geçen hafta sevgili Mersin İsmail abimin programına giderken sevgili vokal arkadaşım Zennure Koç'la beraber programa giderken ufak bir tatsızlık yaşadılar. Trafik kazası geçirdiler.
Sağ ol. Haberim var. Geçmiş olsun tekrar.
Ee, çok şükür ki kendileri sağlam. Bir şeyleri yok. Evet, ufaktan bir kolu incildi ama e, bir bütün halinde ikisi de ikisi de değerli benim için gerçekten. Geçmiş olsun diyoruz gene tekrar.
Abi çok şükür ki arabaya bir şey olmamış yani.
Araba pert oldu abi. Araba pert oldu.
<laughs> Yani e, kollar düzelirdi, araba biraz para istiyor. <laughs> Naci abi duymasın beni vallahi.
Öldürür mü?
Ah neler yapar neler. İşlerimi keser abi.
Tabii şakası bir yana, şakası bir yana. Ee, Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Görünür görünmez kazalardan hepimizi korusun dostlar. Onun için e, ne olacağımız belli değil. Yola çıkıyorsun. Onun için her zaman için bir şey söylüyorum.
Özellikle şoför arkadaşlara ne diyoruz? Diyorum ki lütfen araç kullanırken dur kalklarda özellikle bunu çok görüyoruz. İnsanların elinde telefon, ya Facebook'talar, ya Twitter'dalar, ya sanal alemdeler. Kafa orada ya telefonla konuşuyorlar. Telefonla konuşurken kardeşim kulaklık takın. Yani kendini düşünmüyorsan karşındaki insanı düşün. Onun için e, canlar yanmasın. Anneler ağlamasın. Çocuklar yetim kalmasın. Değil mi dostlar? Onun için e, kazasız,
İzzet'im, en büyük olay ne biliyor musun?
evet.
En büyük olay bu gençler veya kendini bilmeyenler, o hani makas diyorlar ya, makas, makas atma hani, vın, oradan oraya, oradan oraya, Allah muhafaza sağdan veya soldan onu bir kesse, taklara atar, kaç kişinin canı yanar.
Bunun
İşte hadi kendi canını artık saymıyor hiçe de.
Vallahi Allah'tan ki ben trafik polisi olmamışım. Olsaydım var ya, uf.
Aslında yapmamamız gerekiyor. Çok e, hatalar yapıyoruz ve o özellikle
Ama ama artık Türkiye Cumhuriyeti'nde ilerledi. Teknoloji ilerledi. Şimdi kameralar var. O zikzak atanlar hemen adrese belgeli geliyor. Hiç şaşmıyor ha, hocam. Belgeli gene geliyor. Tıpır tıpır, hiç acıma yok. Onun için ne kadar süremiz kaldı arkadaşlar? Ay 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 ay. Anlıyorum, anlıyorum.